Merhabalar sevgili kovalar. Efendim Haziran ayını konuşuyoruz. 2021 yılı Haziran ayı. İlk başta söyleyeceğim şey şu. Düşman, haset, fesat, kıskanç, kıskançlık. Havada kıskançlık havası var. Siz bunları tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Belki de bazılarını bilmiyorsunuz. Aile içi dahi olabilir. Çok ama çok dikkatli olun. Hani akraba olabilir, yakın arkadaş olabilir, aile gibi gördüğünüz arkadaş olabilir. Hani aile dediysem yani hemen şey yapmayalım, aman olur mu canım falan demeyelim. Böyle bir <clears throat> gökyüzünde böyle bir etki söz konusu. Dikkatli olun efendim, Felak suresini okumadan evden lütfen çıkmayın. Şimdi durum olumsuz değil. Sadece size karşı olanlara dikkatli olun. Hani yani rakipler, çalışan bir kovasınız, okuyan bir kovasınız. Efendim fazla göz önünde olan veya işte efendim <clears throat> bir sanatçısınız, bir siyasetçisiniz. Çok göz önündesiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Yani şey fazla, rekabet çok güçlü. Şeyleriniz, rakipleriniz de güçlü. Bakın şimdi burada Merkür İkizler Burcu'nda Güneş'le birlikte ayın 21'ine kadar size burada çok güzel etkiler yollayacaklar. Bakın Merkür ve Güneş çok güzel etkiler yollayacaklar. Şimdi bir yandan haset, fesat, düşman ve sizinle uğraşan insanlarla birlikte bir taraftan da sizi koruyan güçlü Güneş ve de Merkür gezegeni. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? İkna gücünüz çok güzel olacak. Çünkü bu Merkür size yardımcı olacak efendim. Yardımcı. Merkür yazıda, konuşmada, birçok şeyde biliyorsunuz yardımcı olur. Yargıda, epey bir şeylerde. Ayın 10'unda bir güneş tutulması var. 5. evinizde. Olumsuz hiçbir şeye sebep olmayacak bakın bu güneş tutulması. Yalnız bu ay, yani bu Haziran ayında çevrenizde ve dünyada çok büyük değişiklikler, değişik olaylara gebe dünya. Değişkenlik var. Köklü değişiklikler var. Siz de bunları böyle izleyeceksiniz neredeyse. Mars gezegeni Aslan Burcu'nda seyrine başlayacak. Bazı tartışmalara sebep olabilir bakın. Bu Mars gezegeni. Özellikle de sevgiliyle, eşle, çocuklarla, varsa çocuklarınız, işte bir eğlence hayatındaysanız o eğlence hayatında olabilecek sorunlara işaret ediyor. Efendim Şimdi burada dikkatli olmanız gereken şey, havada değişiklik var. Aile içinde değişiklik, eşle ilgili bazı değişik konular. Gökyüzü sizi koruyor bakın ama siz de kendinizi korumaya alın. Sadece çocuklarla ilgili belli başlı kararlarda bazı <clears throat> anlaşmazlıklar doğabilir. Onlar başka okul ister, siz başka okul, onlar okumamak ister, siz okumalarını istersiniz falan. Böyle bir şeyler diyelim. Yani burada bir ayrılık yaşanabilir. Düşüncelerde, fikirlerde ayrılık. Şimdi burada söylemem gerekirse çok da önemli bir tehlike söz konusu değil. Yani bu ay önemli bir tutulma var ama size teğet geçecek bir şey yok. Sadece işte dediğim gibi bitmesi gereken, sevgiliyle bitmesi gereken ilişki varsa, efendim eşle ilgili bitmesi gereken bir süreç varsa, veya tam tersi yalnızlıkla ilgili. İşte çocuk istiyorum olmuyor, çocuk olabilir. Yani o süreç bitmiş, çocuksuz süreç bitmiş olabilir. Bekarlık süreci bitmiş olabilir. Yani şimdi tam tersi de mümkün. Feleğin nasihati burada. Efendim çok ama çok dikkat edin sadece kendinize. Ayın 22'sinden itibaren biraz böyle netameli günler. Şimdi bazı Kova burcundaki insanlar ailevi ve şahsi sorunlarla karşılaşabilirler. Veya varsa çocuklarınız, çocuklarınızdan birisine efendim evliliğine, bir birlikteliğine şahit olabilirsiniz. Şimdi efendim belki bir sıkıntı verecek bir maddi konu veya bir yatırım konusu, yatırımlarla ilgili, kazançlarla ilgili bazı değişiklikler yaşanabilir. Ve burada kovalar sanki programlarını değiştirmek zorunda kalabilirler. Yani bu sıkıntılardan dolayı. Şimdi efendim duygusal hayatta hiçbir dediğim gibi netameli bir şey yok. Sürpriz buluşmalar, karşılaşmalar, hayati konular. Yani birdenbire efendim aşka yelken açıp birdenbire evliliğe, hani dedim ya bir süreç bitiyor. Çünkü bu tutulma ilişkilere, sürpriz ilişkilere de efendim ışık tutuyor. Gelelim günlere değerli dostlarım.
İç sesinizi dinleyin. Kararlarınız iç sesinizle, siz mantık insanısınız ama iç sesinizle. İç sesinizi dinleyin, düşünceleriniz parlak. Burada Merkür yardımcı olacak. Nasıl? Maddi konularda 1, 2, 3 Haziran'da sanki gökten bir vahiy inecek ve size yol gösterecek. Böyle diyeyim size. Yani sihirli bir değnek var derim ya bazen. İşte sihirli bir değnek var bu ilk 3 gün. Şimdi burada 6'sıyla 8'i arası düşüncelerde böyle bir sis perdesi. Sis perdesi ve stres. Sosyal hayatta da stres, düşüncelerde de sıkıntı. Şimdi efendim önünüze çok güzel bir teklif gelebilir. Çalışan bir kovaysanız. Çok dikkatli olun. Ayın 9'unu bekleyin. 10'unu bekleyin. Karar almadan önce lütfen bu ay başından itibaren de gelebilir bu teklif size. Ama 9'u 10'u önemli 2 gün. Bu 2 günde başlayacağınız herhangi bir şey, kabul edeceğiniz herhangi bir iş, herhangi bir konu, bir yatırım, bir alım, satım, her neyse bu. Burada gerçekten de o günün enerjisiyle gerçekten süper bir durum hasıl olacak. 11-12 duygusal anlamda güzel günler, ancak aileyle ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Miras gibi veya bir şeylerin bölünmesi gibi, bir malın bölünmesi 11, 12, 13. Yani bu tip konuşmalar yaşanabilir. Böyle bir hikayeniz varsa tabii ki. Yine efendim göç gündemde. Bulunduğunuz yeri bırakıp dönüş gündemde veya evlilik, hani köklü değişiklikler düşünüyor gibi böyle artık evleneyim veya işte artık bulunduğum yerden dönüş yapayım veya bulunduğum yerden göç edeyim. Böyle bu tip kararlar olabilir. Burada 14-15 biraz dediğim gibi bulutlu hava, bazı endişeler, korkular, bazı efendim yani hani deriz ya bazen önüm karanlık, önümü fazla göremiyorum deriz. Yani böyle bir durum söz konusu. Hani acaba ne olacak?
Dikkat edin, kendinizi sakın tehlikeye atmayın. Bu günler güzel günler değil, yani şanslı günler değil. 18-19 rahat edebileceğiniz, seçim yapabileceğiniz günler. 18 Haziran, 19 Haziran, 20-21 dikkatli olun. Olmayan vaatler veya kandırılma, çalınma, bunların hepsine açık olabilirsiniz o günlerde. 22'sinde çünkü biraz şanslar düşük efendim. Güzel haberler 26'sından sonra geliyor. Değerli kovalar, 26-27 yepyeni bir konuya başlayabilirsiniz. Yepyeni bir işe, bir göreve, bir herhangi bir şeye yenilik var. Ve romantizm dorukta bakın. Maddi konular, her şey süpere gidiyor. Ama ne zaman biliyor musunuz? 26, 20, ama diyeceksiniz ki şimdi ben bütün ay bekleyeceğim de 26'sı 27'si. Canım 25 gün, yani kaderimiz değişiyorsa 25 gün hiç de zorlu bir süreç değil. Efendim Allah'a emanet olun. Genel anlamda düşmanlara dikkat edersek, onları tanırsak, tanıyorsak onlara karşı dikkatli olursak, sakince, sessizce efendim her şey yoluna girecektir. Astroloji ne için? Süreçleri iyi yorumlamak, iyi takip etmek için. Efendim Allah'a emanet olun. Temmuz ayında görüşmek ümidiyle.